Merhabalar, bugün sizlerle Türkiye'nin yerli üretim araba markası olan Togg'un logosunu inceleyeceğiz ve Twitter'da paylaşmış oldukları videonun aynısını yapmaya çalışacağız. İsterseniz ilk olarak videoyu izleyelim. Zaten videonun sonunda da logoyu belirtmişler. Daha sonra logonun çizimine hemen geçelim. Şimdi Twitter'da paylaşmış oldukları videoyu başlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sanki daktilo ile yazıyormuş gibi daha sonra bütün işaretler birleşiyor ve en sonunda Togg'un logosu karşımıza çıkıyor. Togg'un logosunu görmek istersek şöyle en başa gideyim. Şuradan da logoyu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Burada şöyle bir açıklama yapmışlar hatta. Doğu ile Batı'nın buluşma, bugün ve geleceğin kesişme noktası demişler. Zaten buradaki oklardan da anlaşıldığı üzere biri doğuya biri batıya bakıyor. Bu şekilde de bir açıklama yapmışlar. İsterseniz hız kaybetmeden hemen bu logoyu çizelim. Nasıl çizebiliriz? Ve daha sonra burada paylaşmış oldukları videoyu da nasıl yaparız? After Effects'te bunu hızlıca yapalım. Şimdi logoyu açtım. Dedim ki buradan resmi kopyala. Daha sonra Illustrator programımı başlattım. Karşımda 1920'ye 1080 piksellik bir ekran bulunuyor. Daha sonra kopyalamış olduğum Togg'un logosunu geldim buraya yapıştırdım. Bunu kılavuz olarak kullanmak için. Daha sonra geldim buradan yeni bir layer oluşturdum. En alttaki layer'ı yani Togg'un logosunu kilitledim ve şimdi logomu çizmeye hazırım. İlk olarak buradaki seçim aracımı aldım. Daha sonra geldim buradan dedim ki sen bunun içini bir boşalt, ben neyin ne olduğunu iyice görebileyim. Tamamdır. Şimdi geldim buraya bir tane çizgi attım. Daha sonra bir tane daha, bir çizgi daha, bir tane daha ve son olarak birleştirdim. Tamamdır. Şimdi gelelim bunun içini renklendirmeye. Buradan rengimi aldım. Daha sonra çizmiş olduğum buradaki oka tıkladım. Klavyedeki alt tuşuna bastım. Daha sonra faremi sol tuşuna basarak sağa doğru çektim. Düz bir şekilde çekmek istersem klavyedeki shift tuşuna da basarak gördüğünüz gibi düz bir doğrultuda çekebiliyorum. Çektim ve daha sonra bıraktım. Daha sonra buradan okumun üzerine geldim. Sağ tıkladım. Transform dedim. Reflect dedim. Ve buradan vertical seçtikten sonra OK dedim ve benim için çevrilmiş oldu. Tamamdır. Şimdi şöyle biraz hizalayalım. Şöyle faremi sağ ok tuşuyla biraz çektim. Gördüğünüz gibi doğu ve batı yönlerindeki oklarım hazır olmuş oldu. Şimdi gelelim yazısını yazmaya. Geldim buradan yazı aracımı aldım. Tıkladım ve buraya Togg yazdım. Tamamdır. Şimdi bunu biraz büyütelim. Büyütmek için de Shift tuşuna basarsam orantılı bir şekilde rahatlıkla büyütebilirim. Tamamdır. Şimdi burada fontu birebir tutturamayabiliriz. Burada önemli olan zaten logoyu çizmekti. Daha sonra aşağıdaki kılavuzumu şu şekilde gözümü kapattığımda artık Togg logosu karşımızda oluyor. Hatta bunu silebiliriz. Şuradan delete'e bastım. Yes dedim ve bunu sildim. Togg logomuz gördüğünüz gibi hazır. Bunu şöyle biraz ortaya alayım. Daha sonra Ctrl S'ye basarak bunu bir kaydedeyim.
Şimdi bunun adına logo diyelim ve kaydede basalım. Daha sonra buna OK diyelim ve TOOG logomuz artık gördüğünüz gibi hazır. Şimdi videoyu bir daha izleyelim bakalım buradaki animasyon nasıldı? Logoyu parçalamamız gerekecek mi, gerekmeyecek mi? Logonun çıktığı yere gelelim. Logoyu da parçalamaya gerek yok galiba. Ama önce aşağıdaki yazısı beliriyor. Daha sonra logo beliriyor. O yüzden bunu parçalayalım. Bunu Ctrl X ile kestim. Yeni bir layer oluşturdum. Ctrl B ile yapıştırdıktan sonra tekrardan kaydettim. Tamamdır. Şimdi gelelim After Effects'imizi açalım. Neden? Çünkü animasyon vereceğiz. Animasyon yapacağız. Burası daha zevkli. Buradan yeni bir kompozisyon oluşturuyorum ve bunun adına TOOG diyorum. Tamamdır. 1920'ye 1080 piksellik bir görüntü istiyorum. Bir dakika olabilir, sıkıntı yok. OK dedim ve karşımda ekranım, gördüğünüz gibi sahnem hazır. Şimdi gelelim logoyu içeri import edelim. Daha sonra animasyonlarımızı yapmaya başlayalım. Logoyu içeri import etmek için dosyalarımın olduğu yere çift tıklıyorum. Daha sonra geliyorum, buradan logomu seçiyorum. Composition ve Layer Size olarak bunu OK diyorum. İçeri gördüğünüz gibi logomu dahil etmiş oldum. Şimdi videomuza bir bakalım nasıl başlıyordu. Hızlıca ona bir bakalım. Tamam, şimdi bize lazım olan elementleri After Effects'te gelip bir çizelim. Şimdi bunun arka planı beyaz, biz de beyaz yapalım. O yüzden new dedim. Buraya bir tane solid layer attım. Daha sonra solid layer'ımı şuradan beyaz olarak seçtim ve buna OK dedim. Şimdi buradaki solid layer'ımı bir kilitleyeyim. Ayağıma dolaşmasın, elime ayağıma dolaşmasın. Şimdi gelelim ilk elementimizi şu şekilde atalım. Bunu biraz büyütelim. Tamamdır. Şöyle yapalım. Hatta bunun fontunu da semi bold değil de buradan regular yaparsak biraz daha ince bir görüntü elde etmiş oluruz. Tamamdır. Şimdi bize bu elementten bir tane daha lazım. O yüzden Ctrl C, Ctrl V yaparak kopyala yapıştır yapıyorum. Daha sonra bunu büyüktür yapıyorum. Tamamdır. Şimdi nasıl olacaklar? Şu şekilde olacaklar. Daha sonra bundan arası açılacak ve araya bizim yazımız gelecek. İlk yazıda ne yazıyormuş? Hemen ona bir bakalım. Akıl, kalp. Hemen biz de bunu yazalım. Şuradan akıl, kalp. Bitişik mi yazıyordu? Bir bakalım hemen. Evet. Hatta buradaki K de büyük. Tamam. Şimdi bu fontu biraz küçültelim. Şu araya sığacak şekilde. Şöyle bir bakalım uygun oldu mu? Tamam. Uygun oldu. Şimdi şunlar büyük olduğu için biraz daha böyle boldmuş gibi duruyor. O yüzden bunları semi bold yaparsak aynı görüntüyü hemen hemen elde etmiş oluruz. Tamamdır. Şimdi ilk olarak şunların hepsini bir ortalayayım şurada. Hatta şöyle yapalım. Şuradan title'ı açalım. Kılavuz çizgilerimiz gelsin. Onların ortalı olup olmadığını o şekilde anlayabilirim. Tamamdır. Akıl kalbi yazdık. Okey mi? Okey. Şimdi bunların hepsini Ctrl C, Ctrl V yaptım. Aşağıya doğru çektim. İkinci yazımızda ne yazıyormuş ona bakalım. En sonunda da animasyonlarımızı veririz. İnsan teknoloji yazıyormuş. Hemen biz de yazalım şuraya.
İnsan noloji. Aramızı açalım. Tamam. Hepsini seçelim. Ortalayalım. Tamamdır. Şimdi bunların hepsini Ctrl C V ile bir tane daha yapıştırdım. Bakalım üçüncüde ne yazıyormuş? Burada da doğu batı yazıyormuş. Hemen biz de yazalım. Doğu batı. Şurayı birleştirelim ve hepsini seçip ortalayalım. Tamamdır. Şimdi gelelim diğer yazımızda birlik ve çokluk yazıyormuş. Hemen doğu batı Ctrl C V yaptım. Biraz aşağıya çektim ve bunun içine de çokluk yazalım. Tamamdır. Şuradaki işaretimizi alalım. Biraz kaydıralım. Daha sonra hepsini seçip ortalayalım. Şimdi gelelim son yazımıza, bilim ve sanatmış. Onu da hemen Ctrl C V çek aşağıya. Daha sonra buraya da bilim sanat. Tamam. Şurayı da biraz birleştirelim. Şöyle. Tamam. Gayet güzel bir şekilde yazılarımızı yazdık. Yalnız ne eksik? Buradaki yazının rengi eksik değil mi? Şuradaki TOGG'un logosunda hangi rengi kullandıysak onu alabiliriz. Şuradan kopyalıyorum. Geliyorum. Bunların hepsini seçtim. Daha sonra şuraya yapıştırdım. Artık rengimiz de hazır. Tamam. Şimdi gelelim buradaki animasyonu bir daha izleyelim. Şimdi ilk başta buradaki küçüktür ve büyüktür işaretleri böyle yakın olacaklar. Daha sonra araları açılacak ve araya yazımızı yazacağız. Hadi bakalım. Şunların hepsinin gözünü bir kapatalım. Elimizde sadece bu kalsın. Tamam. Buraya biraz yaklaştım. Daha sonra burada bir efekt kullanacağım. Yani böyle tık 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 yazdırması için After Effects'in efektlerinden bir tanesinden yararlanacağım. Efektimizin adı Typewriter. Efekt arama kısmına geliyorum ve daha sonra buraya Typewriter yazıyorum. Alıyorum bunu yazının üzerine sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra buradaki yazıma gelip U'ya, Urfa'nın U'suna bastığımda buraya benim için atmış olduğu keyframe'leri görebiliyorum. Bak, gördüğünüz gibi teker teker benim için yazıyor. Bu biraz uzun olmuş. Bunu kısaltmak için son keyframe'i ilk keyframe'e yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi biraz daha hızlı bir şekilde yazmış olduğunu gördük. Tamamdır. Şimdi bir daha bir izleyelim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yazı yazarken aynı zamanda biraz da sola doğru kayıyor. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz şunlara bir position verelim. Position'ın P'sine bastım. Daha sonra tam şurada bir tane daha keyframe atalım. İlk noktaya gelelim. Bunları bir birleştirelim. Şöyle biraz. Şunu seçelim. Biraz daha birleştirelim. Daha sonra bunu seçip biraz daha birleştirelim. Yani ilk noktada böyle, daha sonra şu şekilde araları açılacak. Hatta bu biraz yavaş olmuş. Bunların hepsini keyframe'ini seçip biraz birleştirelim. Biraz daha hızlı bir şekilde olsun. Tamamdır. Burada aynı zamanda akıl ve kalp yazarken bunun da position vererek bunu ortadan sola doğru gitmesini sağlayabiliriz. Evet, galiba doğru dedim. Şimdi buna da bir position'ın P'sine bastım. Bir tane keyframe attım. Daha sonra ikinci keyframe'imi de attım. Bakalım göz kararı yapabilecek miyiz? Şöyle bir yapalım.
Vay, gayet güzel oldu değil mi? Açıkçası tek seferde bunu yapabileceğimi düşünmemiştim. Gayet güzel oldu. Bu aşamamız tamam. Şimdi gelelim bu ortadaki çizgisini yapmaya. Hatırlarsanız animasyonda şu şekilde bir çizgi vardı. Böyle tık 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 gitme çizgisi vardı. Biz de şimdi o çizgiyi çizelim. Rectangle tool'umu aldım. Şöyle biraz bir ilerleteyim. Tam şöyle yazının boyutu kadar bir çizgi tamamdır. Daha sonra tekrardan bunu seçtim. Alt Ctrl Home'a basarak bunun odak noktasını ortaya aldım. Şimdi bu layer'ı alayım. Şurada aşağıya getireyim ve daha sonra bunun position'ın P'sine bastım. Daha sonra diğer layer'larımın, daha doğrusu diğer keyframe'lerimin en son bittiği yere geldim ve buradaki rectangle'ımı şöyle en sona taşıdım. Bakalım nasıl olmuş. Tamam. Gayet güzel bir şekilde gördüğünüz gibi oldu. En sonunda da buradaki rectangle'ım, şu rectangle'ım kaybolacak. Bu yüzden opasitesiyle bunu kaybetmem lazım. O yüzden T'ye bastım. Trabzon'un T'sine tam şöyle bitmeye yaklaşırken şurada bunu sıfırladım. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Tamam. İlk başta da tabii bu gözükmeyecek. O yüzden bunun opasitesini de ilk başta sıfırdan 100'e getirmem lazım. Tamam. Bakalım şimdi şuradan. Tamam. Güzel bir şekilde oldu. Onunki biraz daha yavaş oluyor ama bizimki biraz daha hızlı olmuş olsun. Bizim de farkımız olsun. Şimdi aynı mantıkla ben diğer yazıları da yazacağım. Burayı biraz hızlandıracağım. Daha sonra en son animasyon için sizinle buluşalım. Evet, tekrardan merhabalar. İlk animasyonu yapmış olduğumuz gibi diğer animasyonlara da aynı işlemleri yaptım. Burayı biraz hızlandırdım sizin için zaman kaybı olmasın diye. Gördüğünüz gibi bütün animasyonlar aynı şekilde yapıldı. Şimdi bunları tek tek sırasıyla getirelim. Şimdi ilk olarak en aşağıdaki layer'larım ilk gelecek. Bunlarda herhangi bir sorun yok. Hatta videonun bir başlangıcına bir bakalım. Tamam, iki tane şey direkt gözüküyormuş. Küçüktür ve büyüktür işareti ilk olarak iki tanesi ekranda gözükecek. Tamam, onda bir sıkıntımız yok. Daha sonra bunlar bittikten sonra benim diğer küçüktür, büyüktür ve buradaki yazım ve şuradaki rectangle'ım gelecek. Tamam. Daha sonra bunlar bittikten sonra diğer dörtlü grubum gelecek. Bu şekilde. Bunlar bittikten sonra da şuradaki diğer dörtlü grubum gelecek. Şöyle ve bunlar bittikten sonra da son dörtlü grubum gelecek. Şöyle. Evet. Şimdi bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde animasyonlarını tamamlıyorlar. Şimdi son olarak buradaki bütün yazılarım birleşecek. Şöyle biraz son alalım. Tamam. Ha, bir de hepsinin silinme animasyonu varmış. Bak bunları unuttuk.
Tamam, bunları da yapalım hızlıca. Şimdi ilkine gelelim. Nerede silinsinler? Şu animasyon bittikten sonra şurada tekrardan silinmeye başlayabilirler. Şimdi gelelim şuradaki start'ıma tıkladım. Daha sonra buraya geldim ve bunu sıfıra çektim. Tamam. Daha sonra buradaki position'ıma tıkladım ve ilk keyframe'ine, yani ilk yerine dönmesini istedim. Şöyle. Tamam. Daha sonra buradaki büyüktür işaretime bir keyframe, küçüktüre de bir tane keyframe attım. Geldim şuraya ve daha sonra ilk keyframe'ine, yani ilk pozisyonların olduğu yere tekrardan bunları getirdim. Bakalım. Tamam, gayet güzel bir şekilde oldu. Ben şimdi hızlıca bunları diğerleri için de yapayım. Burada size zaman kaybı olmasın. Evet, tamam. Şimdi animasyonlarımız hazır. Bir bakalım hızlıca. Hepsi silindi. Tamamdır. Hepsi silindikten sonra daha sonra hepsi ortada buluşacak. Hepsini tam şu ortadaki küçüktür büyüktür işaretinin üzerinde toplayacağız. Tam şurada buradaki küçüktür büyüktür işaretlerimin hepsinin position'ını tekrardan başlatıyorum. Geliyorum. Şunu da bir tane daha keyframe. Daha sonra diğerlerine bir keyframe geliyorum ve bunlara da bir keyframe. Daha sonra en sonuncusuna da bir keyframe attım. Şu ortadakileri de attım yanlışlıkla. Bunları silelim. Bunların position'ıyla herhangi bir oynama yapmayacağımız için onların ikisini sildim. Tamam. Şimdi burada hepsini aynı hizada nasıl toplayabiliriz? Burada şöyle bir çakallık, bir kolaylık yapabiliriz. Geldim buradaki küçüktür işaretinin position'ının son keyframe'ini, yani şuradaki son bulunduğu position'ını kopyaladım. Geldim diğerinin küçüktürüne yapıştırdım ve gördüğünüz gibi kendisi otomatikman aşağıya inmiş oldu. Tamam. Şimdi aynı şekilde büyüktürü de yapalım. Gelelim şu ortadaki 3 numaralı büyüktürün son keyframe'ini alalım. Gidelim en aşağıdaki büyüktüre yapıştıralım. O da aşağıya gelmiş oldu. Tamam. Şimdi aynı şekilde buradaki büyüktürü kopyalıyorum. Buradaki keyframe'i kopyalıyorum. Gidiyorum ve daha sonra 2'nin büyüktürüne yapıştırıyorum. Geliyorum buradaki küçüktürün keyframe'ini kopyalayıp 2'nin küçüktürüne yapıştırdım. Yukarı kısmı tamamladık. Kaldı aşağısı. Şimdi tekrardan büyüktürü kopyaladım. Seçtim ve yapıştırdım. Tamam. Şimdi küçüktürü kopyaladım. Geldim şuraya yapıştırdım. Tamamdır. Hatta şu küçüktüre de yapıştırayım. Daha sonra tekrardan buradan büyüktürü kopyalayıp en aşağıdakini seçip yapıştırdığımda galiba bu işlem tamam. Gayet gördüğünüz gibi güzel bir şekilde oldu. Son olarak aşağıdaki TOGG'un ilk yazısı geliyor. Daha sonra logo üstüne geliyor. Aşağıdaki benim ikonlarım, daha doğrusu küçüktür büyüktür işaretlerim kayboluyor. Şimdi logomuzu almıştık. Alalım, çalışma alanımızı sürükleyip bırakalım.
Şöyle hepsi birleştiği yerde tam şurada bizim de logomuz gelsin. Peki logomuz neden böyle gelmiş acaba? Sanki bir şeylerin yarısı yok gibi. İçine bir girelim, bir bakalım ne olmuş size. Şunun arka plan rengini bir beyaz yapalım. Okey diyelim. Buradaki yazımız neden böyle gelmiş acaba? Neyse, çok önemli değil. Bunu silip kendi elimizle de buraya toog yazabiliriz. Daha sonra buradan rengini siyah yapalım. Şimdi ilk olarak hepsi birleştikten sonra yazımız gelecekti. Tam şurada kompozisyonun içine girdim. Saniyelerimi şöyle biraz kısayım. Tamam. Buradaki toog yazımı opacity ile getireyim. Opacity'yi açmak için bu arada T'ye bastım. Trabzon'un T'sine ilk keyframe'imi attım. İkinciyi de attım. İlkine geldim ve buradan 0 dedim. Yazım bu şekilde belirmiş oldu. Yazım geldikten sonra da şurada logom gelecek. Gene T'ye bastım. Biraz ilerlettim. Bir tane daha attım. İlkine gittim. Bunun değerini 0 yaptım. Şimdi burada benim logom çıkarken şu aşağıdakiler de kaybolsun, artık gitsinler. Şunların hepsini seçeyim. Bunu da seçeyim ve son olarak bunları da seçeyim. Gidelim en sona bunları kısalım. Tamam. Şuraya alayım. Evet, şimdi animasyonumuzu izleyebiliriz. Bir bakalım nasıl olmuş. Tamam. Şimdi baştan sona bir şu şekilde izleyelim. Evet. Evet, bence gayet güzel bir şekilde animasyonumuzu tamamladık. Logoyu çok hızlı çizdik ama animasyon kısmında biraz uğraştırıcı oldu. Bunun farkındayım. Ama umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.